Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Piggy oynayacağız. Yanımda abim var.
Selam. Sizce? Evet, buyurun.
Arkadaşlar şampiyon. Evet hadi abi buraya bas. Ay abi şey çek.
Ana! Ya sen bu neredeyiz biz ya? Yürü, bu arada hiç oynamadım oğlum.
Ben de hiç oynamıyorum. Nerede yeni geldi abicim.
Yok be. 5 sene oldu. Sen yokken. Sen de.
Burada bir şey var. Uçuyor.
Hani? Ana ben de olacağım. Ah, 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 ah.
Al abi. Ben aldım. Abi gel bir şeyler bulacağız.
Aa, bunlar çok önemli arkadaşlar.
Evet arkadaşlar gerçekten önemli.
Bunlarla güçler alacağız.
Abi çıkış var, çıkış hadi çıkalım.
Ana! Başka başka.
Çıkmadım.
Hayır, çabuk hızlıca yürümem lazım arkadaşlar. Arkadaşlar nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar gidiyoruz.
Merhaba Hadi gidelim buradan. Bu canavar yerinden. Hastalıklı odandan.
Gidelim. Evet ben buraya bastım abi. Hadi sen de bas.
Ama daha çok hızlı oldu ya.
Peki ben olmak istiyorum.
Sizi ben olacağım. Aa, Pokeball olmuş.
Ya gerçekten o kadar mı geç kaldık biz?
İnsan, aa, insan oyunu tam şu an hiç gözükmüyor.
Harita seçelim.
1, 8 seç. 8 seviyorum. 8 seviyorum.
Bende de gözükmedi.
8 seviyorum. Tıkla 8'e.
Ben tıkladım. Tıkladım arkadaşlar.
Aa.
Arkadaşlar Creator seçiyoruz evet. Arkadaşlar. Hadi bakalım kim olacak 3 kişi. Onu seçmiş bot. Botu da 2 kişi seçmiş.
Baktık bile. <laughs> Ama kimseye güvenmeyeceğiz bakın.
<laughs>
Arkadaşlarım da bir artık traitor olabilirler.
Evet arkadaşlar bir kere ben bir tane güvenmiştim yine.
Kellemi kopardı desene.
Evet kendim kapattım.
Bak en yavaş başlayan traitor. Bak bu. Bak bu şişko olma şansı yüksek.
Ya.
Ya çok istiyorum ben traitor ya. İnsanlar bu sefer. <gasps> Anahtar var.
Sen mi oldun ben olmadım.
Ben de olmadım. O arada yanda hemen bütçeniz var.
Gelin, gelin arkadaşlar, bir şeyler bulalım. Bir dakika arkadaşlar.
Takip et.
Evet arkadaşlar. Şimdi anahtar arıyoruz da ben hiç anahtar bulamadım.
Arkadaşlar bende anahtar vardı. Birisi beni kovalıyor.
Kim abi?
Herkes.
<laughs>
Bak ben
Abi bak geldim buradan, bak burada. Zıplıyorum önde. Ben de sen yoksun, kapı açıldı, görünmezsin.
kendime herhalde anahtar aldım.
<laughs> Onu ben almam lazımdı ya, ben sen aldın.
Yürü.
<laughs> Öldüm be. Arkadaşlar gel abimi izleyelim. Seni traitor öldürdü. O şişko adammış.
En güçlü versiyonu.
Bakalım kim olacak şimdi.
En skinleri ben çok seviyorum ya. Güzel skinler.
Evet arkadaşlar, inşallah ben ölürüm. Yani abim gelmedi ama.
Abine de sorunu anlatsana.
Evet arkadaşlar, hiç kimse açamaz yani. Şimdi bakalım neler seçelim, neler neler.
Bu oyuna güzel mi seviyorum?
Evet ya. Ne, ben bir şey seçmedim. O mu seçildi?
Hayır.
Bot olmaz. Botu seçtim abicim. Yine de oynuyormuş. Tamam abicim. Birisini öldüreceğim, o da bana gelecek.
Ha, seni öldürecektim.
Ya. Ya.
Sen bana yardım ettin.
Abi şimdi öteki biz kaçacağız değil mi abicim?
Ne?
Şimdi öteki biz kaçacağız değil mi abicim?
Ördek gibi değil. Böyle kaçır. Ana.
Aa. Hah, doğduk, hadi bakalım.
Ben de olmadık. Ben şu an
Herkes yürüdü abi. Sen yürüyemedin. Haber verdim ben yanlışlıkla.
Aa, ben de oyun kastı.
Abi anahtar bulabildin mi?
Buldum. Ya çaldı.
Piggy doldu.
Peki yanımda mı desem?
Bir yerden ses geldi arkadaşlar, çok korktum. Yukarı çıkalım. Abi selamünaleyküm.
Arkanda bu arada yanında. Gel Piggy'ye kışkırtma.
Nasıl?
Aa, Piggy durdu 20 saniye çabuk.
Hemen anahtar bulalım abicim.
Aa, yanımda, yanımda, yanımda.
Aa, bu mu?
Hı.
Kaç kaç.
Öldün mü?
Kaç kaç. Doğru.
Birisini gittiği an birisi daha gidiyor. Ben aferin.
Abi. Bir sürü anahtar buldum, gel.
Hani? Neredesin?
Bak iki tane anahtar buldum.
Orası nere? Orası nere? Bana anı söyle.
Buradayım abi. Bit bak.
Bu anahtar kullanıldı ki. Neyse yine boş gitmeyeyim ha. Oyun çok kastı.
Aldın abi.
Oyun çok kastı. Aldın mı?
Abi bence almadı. Ben almadı gözüküyordu.
Ha, ben almışım.
Ben de çok birazcık.
Şimdi öleceğiz izle. İzle. Şimdi öleceğiz izle.
Ay.
İzle.
Abi.
Şimdi öleceğiz izle. İzle.
Ben hiç ölmedim.
İzle. Bu anahtar kullanılmış.
Oyun çıktı ya abi, yerden gidiyorum.
Gel anahtar bende.
Ben anahtar buldum bakayım.
Sonra ah, öldüm.
Abi beni şu anda bir halim görsen çok komikim.
Ben şu an hız bastım kendime.
Oh yeah.
Ve şu an ben kendime hız bastım. Hızı kullandım. Yanında hız basıyorsun. On oldu mu?
Çok lazım.
Tamam, sen şimdi kafana oturacak, göreceksin. Çok rahat.
Piggy amca. Hayır ne olur öldür.
Geliyor.
Arkadaşlar şu anda ben adamı öldürdüm. Abi hile var şu adamda. Ben içine girdim ölmedi arkadaşlar siz de.
Niye yaptın bunu?
Ya kafamı vurdular pislikler. Gel lan buraya. Sana bir gireceğim. Önce seni öldüreceğim şişko. Önce seni öldüreceğim şişko.
Ya şişko. Ha? Abi şunu bir yakalayamadık ya. Gördüm abi. Hadi şöyle.
Bir adam mı?
Evet, şurada zıplıyorum şu anda. Abi buldum hadi. Abi gel, adam bulacağız.
Hayır, ben alacağım.
Ya adam mı saklandı? Heh, buldum, koşun. Koşun. Ay hadi. Adam herhalde bir hileci.
Yes. Yerde silah var.
Ben şimdi adama yakalayayım.
Yeter yeter bence bu kadar çocuk. Hadi hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Ha. Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayınız. Size bay bay diyorum. Görüşürüz.